Lasciatemi cantare.
Atarım, karım bir de alt patlarım.
Merhaba arkadaşlar. Sadık Skilaç ile İtalyan Sakatat Dünyası programına hoş geldiniz. Ben Rafi Bıçkın. Bu programda abimizi anacağız daha çok. Kendisi 1997 yılında kayboldu yani ortadan kayboldu. Biz de onu ölmüş gibi kabul ettik yani. Abi polise molise gittik yani. Aradık bir kendi imkanlarımızla da şey yaptık. Ama bir yerden sonra 10 sene falan geçtikten sonra yavaştan dedik ki bu adam yani ya sırra kadem bastı dedik yani. Biz de artık gitti bir yerdense belki de bizden ikrah etti. İkrah mı olur, ikrar mı olur? Sükut ondan geliyor. Yani bizden belki de kaçtı. Neyse onun canı sağ olsun. Biz yine de onu anacağız. O çok severdi. Böyle giderdik. O zaman tabii sakatat daha ucuzdu yani şimdiki gibi değil. Alırdık. O da türlü türlü yemekleri bize hazırlardı. Doldururdu, moldururdu, bir şeyler yapardı. Biz de ondan kafamızda kalanı burada size aktaracağız. Yani istiyoruz ki lezzet olsun. Vegan sakatat. Vallahi bilemedim şimdi. Nasıl yapacağız?
Merhaba arkadaşlar. Ben Milli İstihbarat Sevdalıları Derneği Başkanı Hayri Yürür. Kendim amatör olarak istihbari faaliyetlerim var, oluyor. Biz daha çok dil konuşmak. Bizde ilk adım, yani buradan istihbaratla ilgilenen gençlere bir tavsiye vermem gerekirse ben size önce diliniz olacak derim. Ondan sonra da eliniz olacak. Yani nasıl? Bir cerrah gibi, bir Kayseri mantıcısı.
Telkari miydi onun adı? Yani ince iş yapacak insan lazım bize. Öyle elinden bir iş gelmeyen, ağzı laf yapmayan adam yok. Bizim öyle adama kapımız kapalı, karnımız tok. Ben biraz daha asabi bir insanım. Bana 97 yılında bir çırak verdiler. Bu beni arkamdan vurdu yani. Eşimle falan bir şeylerini yakaladım. Çok kötü anlatmayayım yani. Oradan sonra evimi de terk ettim. Bambaşka bir hayata geçtim ondan sonra. Zaten istihbari faaliyetleri de o zaman yapmaya başladım yani. O zaman ben birazcık ondan sonra da bu faaliyetlere başladım.
Erdal Bacınoğlu benim ismim. Erdal akademisyenim. Vallahi türlü türlü benim huylarım var. Çok da yeteneklerim var. Her konuda da eğitim veriyorum. Şu konuda hocalık yapacaksın diyorlar, onu oluşturayım. Şu konuda atölye yapacaksın diyorlar. Ona bakıyorum, onu yapıyorum. Acayip de rektörlük falan da yapıyorum. Herkesin de toplantısına gidiyorum. Bazı kuruluşların, siyasi partilerin. Benim ideolojim yok. Daha çok para temelli bir insanım. Ondan sonra güzel benim masam olsun, yemeğimi yiyeyim. Pek bahsetmiyorum ama çok içiyorum. Epey seviyorum. Ondan sonra onu da kaliteli olsun. Biliyorum zaten yurt dışı seyahatlerim falan oluyor. Hep free shop'a gidiyorum. Oradan bir şeyler alıyorum. Çikolet mikolet çok seviyorum. Ondan sonra akşam yemek de yapmam. Gider döner möner söylerim.
Evet, en pahalısı neredense ondan da söylüyorum. Ondan sonra ziyarete gidiyorum. Valiye, belediyeye, bakanlara, herkese suratımı gösteriyorum. Bilsinler beni.
Merhabalar, Şevki Yürür, Basri Bodunoğlu, Hilmi Bok, Zafer Tıknaz, Hüseyin Çelik. Yok o değil, bu başka. Benim çocukluk arkadaşım bu. Namibya'dan. Biz orada bir dönem kaldık da. Benim babam gibi okul açtı. Neyse kapatalım bu konuyu. Benim en sevdiğim televizyoncu Atılay Uluışık Bizimkiler dizisinde. Şimdi yenilerden Kızıl Goncalar'da, ama biliyorum komünist dizisi. Öyle dediler valla. Gözlerinizden olsun. Şu komünist günahtır. Biz meşaleyle gideriz, evini yurdunu basarız. Bir gece korkuturuz, sessizce yaklaş. Böyle şeylerimiz var. Maymun çileği, vallahi duymadım. Ha, bunu duydum ya. Sivas'ta mı bir kız da çıkmış da. Kasım gibi alır başlı gider diyorlar. Herhalde virüsü yayandan konuştular. Ne yaptılar sana? Nereden biliyorlar Kasım'ı nereden? Vallahi ben karşıyım maymuncuğa maymuncuğa. Eskiden ne güzel çiçek vardı. Başımızı vururduk. Şimdi hep bunlar batı taklitçiliği bunlar. Kısa kemikçiyiz.
1980 yılında ben Almanya'nın Hannover kentinde sonradan isminin Helga olduğunu öğrendiğim bir kadınla Doğu Almanlara karşı ajan olmak konusunda anlaştık. Dedi ki açık açık anlatayım yani sen ajan bu işi bizim işimizi yaparsan ben sana ben de her vatan sever insan gibi bu duygularımla kendisine tamam dedim. Ön avansımı aldım. Gittim Stasi'nin yanına. Meğer bu kadın değilmiş. Bana bir işkenceler, bir işkenceler. Konuş dedim, bilmiyorum. Kadın beni gönderdi. Anlat anlat. Dedim biraz O yüzden geldim. Benim de hoşuma gitmez bu şekilde konuşmak ama gerçek bu. Şimdi yani burada bunu anlatmazsam bu işi yapar. Dedim zaten benim de biraz rahatsız oldum. Ben böyle konuşan insan vereceğim alacağım bilmem ne. Yani bu dedim ikimizin arasında bir şey. Siz dedim benden ne istiyorsunuz? Dedi ki sen bize ajanlık yapar mısın? Al dedim istediğiniz olsun. Ben dedim zaten onlarla da aynı mesafedeyim. Siz de aynı mesafedeyim. Yani ben çalışırım dedim. Git dedi sen bizim ajanımızmış gibi onlarla tekrar konuşmaya başla. Ondan sonra bize haber ver. Gittim onlara şey yaptım. Kristin diye bir bayan. Sarışın. Uzun da boylu. Ben de uzun boylu kadınları çok severim. Ben 1.57. Evet. Buna konuşurken konuşurken dedi ki onlar siktir et. Sen dedi bize çalışmaz mısın? Ne vereceksin dedi. Bunu vereceğim dedi. Anam dedim. Bir kadından. Kristin gebeyim. Sene artık 90'lara gelmiş. Yok 88. Midem nasıl bulanıyor? Nasıl şeyim? Garip hormonlarım ağlıyorum bilmem ne. Karnım burnumda. Canım da burnumda. Kristin de beni dövüyor. O halimle beni dövüyor. Saçlarımdan sürüklüyor. Ben o zaman lepiska lepiska saçlarım vardı. Öldürürdüm ben rastaydım. Zenciler vardı. Şişman şişman zenci kadınlar beni arasına alırlardı. Sohbette de o da. Neyse ben gebeyim. Sene 88. Böyle mahkeme suratlı bir adam geldi. Bir acayiplik baktım kadınmış. Brigitte. Sovyet ajanı. Dedi ki durumlar kötü. Ben dedi bize çalışmaz mı? Sen kime çalışıyorsun dedi. Allah dedim Brigitte dedim. Ona çalışıyordum dedim. Onlar geldi dedim. Ondan sonra bu geldi dedim. Ben dedim hepsinden şey yap. Ben size çalışayım. Sonra siktirip gideyim buradan dedim. Olur dedi ama sana bir hediyem var dedi. Ne demeye kalmadı. Bu sefer benim şey yapmam lazım. Zorla. Bir ay sonra bir batında 7 tane bebek. 3 İskandinav, 2 Uzak Doğulu, 2 de Arap. Zenci demeyelim şimdi siyah diyelim. Zenci deyince çünkü şey var. Bizim Benjamin var, Bünyamin çok şey yapıyor. Haklı çocuk. Şimdi bizim burada köle. Tabii esir pazarında bizim burada kölelik var maalesef. Ben şimdi ona geleceğim. 6 ay geçti doğurdum. Muhtelif kişilerden muhtelif bebekler. Bu işi bırakacağım dedim ve kaçtım. Nereye kaçtım? Eski Yugoslavya üzerinden Namibya'ya. Oradan da Yeni Zelanda. Oradan da şimdi burası nere bilmiyorum. Korkunç da bir yer. Hani böyle kara delik gibi bir şeyden girdik. Bir garip bir şey indik böyle. Böyle dönüyor etrafı pervane gibi. Hani iki yuvarlak var birbiri içinde. Onlar duruyor. Bir işte bir şey var. Pat diye gidiyoruz. Böyle sanki yere düşer gibi. O sırada da başka bir tarafa gidiyorsun. Yani bir garip bir yer. Sanki bizim bildiğimiz dünya, sanki bizim bildiğimiz dünya. Ama ben başka da bir yer gibi bir şey. Tüm kafaları değişiyor. Sonradan bir öğrendim ki abi ben bunları Lübnan'da işkencede kafamdan vurmuşum. Hiç bunların biri yaşanmamış. Ne zaman ayıldım? Sıla 2002 senesiydi. İsrail'de ben hastanede böyle bir ayıldım. Ben bu çok şey burada da kaldım. Kaldım. Şimdi oraya gidersen beni ya bulurlarsa bulurlarsa bilmem ne diye. Bir daha öyle şeyler yaşamak istemiyorum abi. Ne böyle hamile kalmalar bilmem neler bir şey. Anneyim anneyim diye ben ağlarken bağırırken şey görüntülerimi izlettiler bana ya. Sana ağır geliyor ya böyle bir şey. Sonra ben gebeyim diye karnıma vuruyorum falan. Sanatmışım her tarafımı üstüm başımı falan. Serçe parmağımı yemişim ben ya. Sana yer mi kendi serçe parmağını? Bilinçli yiyen ayrı, bilmeden yer mi? Esas sorun o. Bilinçli herkes yer. İsteyen yer. Merhabalar, ben Kastamonu Bahtsız Bedeviler Derneği Başkanı Hilmi Sayın. Şimdi çok mağdur durumdayız. Türlü badire atlatıyoruz. İlişkilerimiz kötü gidiyor. Dostlarımız bizi kazıklıyor. Biz ne yapalım ne yapalım? Bir araya gelelim. En azından böyle atsız alkolik malkolik gibi konuşuruz. Bu da bize iyi gelir. Artık bundan sonra daha bahtlı insanlar oluruz diye bu derneği kurduk. Fakat derneğin binasına önce haciz gelmesiyle sonra biz üyelerine türlü türlü kumpaslar. Yani kim yapıyor bilmiyorum. Arkadaşlar komik değil. Bakın biz zaten mağdur insanız. Burada birbirimizi bulduk. Hepimiz ayrı psikiyatristlere para veriyoruz. İlaçlar alıyoruz avuç dolusu. Yapmayın bak. Başkasına yapın ya. Allah aşkına biz kötü oluyoruz ya. Saç kıran maç kıran oluyoruz iyice. Yazık değil mi bizim gibi insana? Tam toparlayacağız ayağa kalkacağız derken böyle şeyler. Bir de dernekte.
Lütfen rahat bırakın bizi artık. Aa, niye konuştun?
Sancar Peltek. Sancar Peltek. Benim adım bu arkadaşlar. Bu kanalda oyun oynayacağım. Bundan sonra vücudumun değişik yerlerini göstereceğim. Yok, ahlaksız değil. Ahlaksızlık yapmayacağım. Ahlaksızlık ayrı bir kanal kurdum. Orada yapacağım. <laughs> VPN, VPN. Ayrıca Dark Web'deyim. Burada çeşitli işleri görüyorum. Bundan sonra satışlarım var. Anladınız mı? Anladın mı? Böyle şeylerim de var. Ayrıca ben koyu Galatasaraylıyım. Ama en fazla Başakşehir. Başakşehir, Başakşehir. Kusura bakmayın, kendimden geçiyorum. Ne koyayım ben? Size maaş verdiler, Ahmet konuşsan dedi. Ben de tabii hemen oldum. İşim gücüm de. <laughs> Başakşehir, Başakşehir. Ankara Yeni Doğan'da otobüs aldırıyoruz. Başakşehir'e her cumartesi gece 3'te otobüsü ben kullanıyorum. Arada Bursa'ya da gidiyoruz. Nevale alıyoruz oradan. Abi. Selami Gevrek, Selami Gevrek, dolabı açınca Selami Gevrek, hayatım et var mı? Buzluğa bakayım, buzluğu açınca Selami Gevrek, taksiyi arayayım, yollara çıkayım, telefonu açınca Selami Gevrek, Selami Gevrek, Selami Gevrek, her taşın altında Selami Gevrek, Selami Gevrek. Aman.
İyi günler, ben üst kat komşunuzum. Aşağıdan böyle Selami Gevrek, Selami Gevrek diye bir müzik geliyor. Bizi rahatsız ediyor. Polisi mi arasak neticeyimi mi bilemedim, kapınızı çaldım. İnsanlık yapıyorum lan. Haddini bil, pislik.
Arama lan bu, arama lan bu. Güzel yıllardı 90'lar, müzikler, aile meçhul, eski müzikler, aile meçhul, güzel poplar, klasikler lan. Bana dedim, yok abi sana değil, arkadaşlar. Siktir lan, bana diyorum sen. Konuşuyor siktir. Aa, ara polis, hayır efendim, kimsiniz, İlk yardım, gelsene, neyin var, deliriyorum, ben gelmem, deliriyorum, ben gelmem, kim gelir, ben bilmem, sen kimsin, İlk yardım, polis imdat, ilk yardım, alo, evet, 112 mi? Buyurun, bana bir şeyler oluyor, bir demli çay için getir. <laughs> Hoş değil, hoş değil.
Kötü kötü şarkılar yapıyormuşsunuz.
Elimde olmadan evet.
Artık kaderinizi ellerinize almaya ne dersiniz? O kalırsın pezevenk. Keyfimiz yerine geldi. Arkadaş olalım istedik. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. En sevdiğin film ne?
Geleceğe Dönüş. Senin?
Terminator.
Sikerim ben abi.
Özür dilerim.
Yok sorun değil, devam et.
En sevdiğin savaş?
İkinci Dünya Savaşı.
Neye dayanarak?
Hitler.
Hitler'i mi seviyorsun?
Yok tabii. Seviyorum Hitler'i. Savaşı sürükleyici hale getiriyor. Tabii yine Amerika.
Macera dolu Amerika, Amerika, Amerika. Ankara'dan Amerika'ya, Jamiroquai'dan Comolokko'ya programına hoş geldiniz. Ben Kazım Komodo. Ejder değil insanım. Ha! Bu espriyi sevmiyorum. Sinirsel bir gülüş bu. Sinirsel gülüşlerim var. Özür diliyorum.
Bu adamlar niye geldi?
Kim abi gelen?
Geliyorlar gidiyorlar ha.
Merhaba radyo sevgili dinleyenleri. Yine bir programdan sizlerle çok güzel beraber olacağız inşallah. Ben DJ'niz Halim. Bundan sonra Tom Meister Ali. İçeride müdüriyette İsmail abi, Emine Hanım, İlmer Hanım Efendi. İnşallah o da bizi dinliyordur şu anda. Kendisi yeni aramıza katıldı. Staj yapıyormuş. Genç, taze bir çiçek gibi açılan bir arkadaşımız. İnşallah kendisi bizim de böyle güzel çalışmalarımıza gibi ileride bir şey olacak. Şimdi okulu bir bitsin. Çok güzel demiştim zaten. Genç dedim. O yüzden böyle gençlerimiz bize lazım. Çok yapmamak lazım. Bunları küstürmemek lazım. Ben onlar için bir, gençlerimiz için bir şarkı o zaman. Kimden gelsin? Hakkı Bulut mu?
Haluk Levent'ten gelsin. Dağ başını duman almış. Sevgili arkadaşlar, son günlerde burada bir hareketlilik oluyor. Burada derken orada. Hani bu yayınları yaptığım kim adreste bir yığılma oluyor. Güzel anlamda. Fakat bazısı da geliyor. Ne iş falan gibi arkadaşlar. Ben burada çok gizli bir iş yapıyorum. Hepinizin burada videolara bakarken kafasını çipliyorum. Beynini çip çipliyorum. Kafatasını kakalıyorum. Bunu siz farkında olmadan yapıyorum. Kendim de elimde olmadan yapıyorum. Öncelikle çok özür dilerim. Bunun dışında Belçika, Doğu Almanya, Sovyetler Birliği ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından fonlanıyorum. O yüzden benim köklerim Birinci Dünya Savaşı öncesinde. Şu an yer altına indik. Aranızda belki teşkilat-ı mahsusayı bilen vardır. Orada da görevliyim. Konusunu açmayalım. Zaten o bildiğiniz gibi bir şey de değil. <clears throat> Kozmik odayı açtılar, şey yaptılar diye. Heh, ona girdiler işte. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Beni rahatsız eden konu, bu kişi çok ciddi konularda böyle kendi kafasına göre bir şeyler uyduruyor, bir şeyler söylüyor. Başta benim gibi insanları çok rahatsız ediyor ve bu algoritma sayesinde de bu nereden benim karşıma çıkıyor? Nereden benim karşıma çıkıyor? Niye benim karşıma çıkıyor? Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Acaba bizim paramızı mı almaya çalışıyor? Acaba kafamızın içine mi girmeye çalışıyor? Bizi mi ayartmaya çalışıyor bu kişi? Yoksa çocuğumuzu mu kaçıracak? Ne yapmaya çalışıyor bu kişi? Ben bunu çok uzun süre düşündüm, buldum. İnternette şunu şey yapacağız, onay verir misiniz gibisinin insan haline gelmiş. İzin verir misin bloklayacak mı? Bloklar, bunu bloklayamıyorsun işte. Öyle bir şey. Bundan nasıl kurtulmamız gerekiyor? Fare zehiri. Çok bilindik bir yöntem.
Şimdi bana şans eseri bu kişi rast geldi. Ben ondan sonra abi hemen rahatsız olmaya başladım. Ondan sonra dolmaya başladım. Arada böyle bir tebessüm eder gibi oldum. Sonra hemen sinirlendim. Çünkü öyle bir şey olmaz. Böyle bir şey diyor. Ardından böyle bir şey diyor. Onu ona bağlıyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bizim kafamızı çalıştırıp, karıştırıp bir yerlerden düğmelere basılınca ortamı paralize edip kendi görevini üstüne düşeni yapıyor bu. He, he. Bütün oyunları çözeriz oğlum biz. He, bu ne kadar zeki. Bu memleket zamanında neler neler olmuş. Arabistan Lawrence. Ondan sonra yok ya onu vardı. Neyse işte bana bak. Bunun işlere ayağını sokma. Bunu neyse konuşma. Karşına bizi alma. Beni alma. Beni al. Bizi alma. Ben de alsana. Ben de alsana. Alma. Al. Sen de dedim alma. Seni alacağız. Bekle orada dur. Orada dur almaya geliyor.
Al bunu. Al, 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 al. Bir kere ben konuşmasına gıcık oldum abi.
Ne öyle? Böyle konuş.
Böyle konuş. Böyle konuş.
Böyle konuşuyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ben bundan rahatsız oldum abi.
Efendim ben konuşması beni ilgilendirmiyor. Ben tavrından rahatsız oldum. İmalarından rahatsız oldum. Kelimelerinden çok rahatsız oldum.
Ben tipinden rahatsız oldum. Ondan sonra bakışından rahatsız oldum. Ben triplerinden rahatsız oldum yani. Salak mısın abi? Çok kötü bir içerik.
Ben kokusundan rahatsız oldum. Yani yanında bulunmadım ama öyle bir şey var. Öyle bazen rahatsız olunca onun kokusunu alırım. Aynen onun kokusunu aldım. Azap oldum ben burada. Ben Bayburt'tayım. Bunu bulursam ben vallahi elimden kurtulmaz ha.
Efendim ben de beyefendi gibi Bayburt'tayım. Pamuk ve Emlak Kredi Bankası'nda çalışıyorum. Eski kapanan bankaları biz yeni bir şey yaptık burada. Kendi aramızda arkadaşları dolandırıyoruz.
Şimdi ben normalde YouTube'a falan girmem. Gireyim dedim. Bizim arkadaşları göstereyim. Sakallı tuhaf bir adam. Hızlı hızlı bir şeyler anlatıyor. Şimdi başta hiç hoşuma gitmedi. Sonra konuşulanların içine girmeye başlayınca bir zevk almaya başladım. Ondan sonra bu duruma gelince bir arkadaşıma yollayayım dedim. Arkadaşım kendisinin de çok hoşuna gittiğini, ondan sonra o da bir başka bayan arkadaşla paylaştığını iletti. Fakat o bayan arkadaşın benim eşim olduğu ortaya çıkınca ben buna kuruldum. Şimdi çünkü teki kader. Bu şerefsiz, uğursuz benim karşıma çıkmasa ben en azından belki aslında iyi de oldu da ben yine de buna iş kuruldum abi. Sakallı şişman. Sapır sapır konuşuyor bir de. Sen de kapat şunu ya. Kapat çekme ya. Daha.
Ne zamandır işin?
Kapat diyor.
Kim lan bu poşet? Kayışı koparmış kavat. Bu adam araştırırsınız.
Zorbalığa sıfır tolerans. Evet. Fakat düşün lincine çağıran ve koştura koştura katılana ne yapmalı? Ayaklarını tuzlayıp keçilere mi yalatmalı? Ne diyorsun dayı? Dayı uçmuş. Uç uç dayı. Fıs fıs kösür kösür öksür öksür çıkart bırak kes git.